Hikayelerle Hadisler. Kalem. Celal fakir bir marangozun oğluydu. Dolma kalemini kaybettiği için yolun kenarına oturmuş ağlıyordu. Oradan geçmekte olan iyi giyimli bir adam, Celal'in niçin ağladığını öğrendikten sonra cebinden bir kalem çıkarıp "Kaybettiğin kalem bu muydu?" diye sordu. Celal hıçkırıklarını tutmaya çalışırken "Hayır, benim kalemim bu kadar güzel değildi." dedi. Celal fakir bir marangozun oğluydu. Dolma kalemini kaybettiği için yolun kenarına oturmuş ağlıyordu. Oradan geçmekte olan iyi giyimli bir adam, Celal'in niçin ağladığını öğrendikten sonra cebinden bir kalem çıkarıp "Kaybettiğin kalem bu muydu?" diye sordu. Celal hıçkırıklarını tutmaya çalışırken "Hayır, benim kalemim bu kadar güzel değildi." dedi. Adam Celal'in dürüstlüğünü beğenmişti. "O halde doğru sözlü olduğun için ben de bu kalemi sana hediye ediyorum. Lütfen kabul et," diyerek kalemi ona verdi. Peygamber Efendimiz doğru sözlü olanlara Allah'ın vereceği karşılığı şöyle bildirmiştir. Doğru sözlülük iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür. Buhari, Edep 69. Sarı İnek. Ayşe kadın bahçesine fasulye ekmişti. Havalar iyi gittiği için fasulyeler kısa sürede filizlendi. Bir gün acı acı böğüren bir inek sesiyle evden dışarı fırladı. Komşunun sarı inek. Ayşe kadın bahçesine fasulye ekmişti. Havalar iyi gittiği için fasulyeler kısa sürede filizlendi. Bir gün acı acı böğüren bir inek sesiyle evden dışarı fırladı. Komşunun sarı ineği bahçeye girmiş, boyatmaya başlayan fasulyeleri çiğneyip yerle bir etmişti. Ayşe kadın emeklerinin boşa gittiğini görünce donup kaldı. Sarı inek boynunda sallanan iple ahırın önünde böğürüp duruyordu. Öfkesi kabarmaya başlayan Ayşe kadın eline geçirdiği iri bir sopayla ineğin üzerine yürüdü. Bu sırada komşunun karısı koşarak geldi. Üzgün bir sesle konuşmaya başladı.
Zavallının buzağısı dün öldü. Sabahtan beri 3 defadır ipini koparıp buzağısını arıyor dedi. Bu sözleri duyan Ayşe kadının elindeki sopa yere düşüverdi. Yanlarına sokulan sarı ineğin hüzünlü gözlerine bakarak başını okşamaya başladı. Demek ki o da yavrusunu düşünüyor, dedi. Fasulyeleri büsbütün unutmuştu. Ayşe kadının bu güzel davranışı Peygamber Efendimizin şu hadisine ne kadar uygun değil mi? Allah'tan korkun da bu dilsiz hayvanlara eziyet etmeyin. Ebu Davud, Cihat 44. Altınlar. Aylin kendini beğenmiş, kibirli bir çocuktu. Babasını kaybettikten sonra iyice içine kapandı. Köşklerinin bahçesinde yalnız başına oynar dururdu. Bitişik komşuları fakir olduğu için onların küçük kızı Bedriye ile görüşmek istemezdi. Bir gün Bedriye koşarak Aylin'e geldi. Babam ağır hasta. Belki de son dakikalarını yaşıyor. Sizi hemen görmek istiyor. Çok önemli bir şey söyleyecekmiş, dedi. Aylin burun kıvırdı. Fakir bir adamın bana söyleyeceği önemli ne olabilir? Evinize de pis kokudan girilmez herhalde, dedi. Birkaç dakika sonra Bedriye ağlayarak tekrar geldi. Babamın size söyleyecekleri gerçekten önemliymiş. Babanız ölmeden önce altınlarını bir yere gömmüş. Gömdüğü yeri de yalnız babam biliyormuş. Siz büyümeden önce de altınlardan söz etmemesi gerekiyormuş. Şimdi ise ölmek üzere olduğu için size altınların yerini söyleyecekmiş. Acele edin, dedi. Bu sözleri duyan Aylin, Bedriyelerin fakir evine doğru koşmaya başladı. Ama çok geç kalmışlardı. Zavallı adam ruhunu teslim etmişti. Aylin kendine çok kızdı. Yaptığına pişman oldu. Bu kendini beğenmiş kızın kaybettiği şey sadece altınlar mıdır dersiniz? Hayır. Şayet o bu kötü huydan vazgeçmezse altınları kaybettiği gibi cenneti de kaybeder. Bakınız Peygamber Efendimiz böyleleri için ne buyurmuştur? Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Müslim, İman 147. Altınlar. Aylin kendini beğenmiş, kibirli bir çocuktu. Babasını kaybettikten sonra iyice içine kapandı. Köşklerinin bahçesinde yalnız başına oynar dururdu. Bitişik komşuları fakir olduğu için onların küçük kızı Bedriye ile görüşmek istemezdi. Bir gün Bedriye koşarak Aylin'e geldi.
Babam ağır hasta. Belki de son dakikalarını yaşıyor. Sizi hemen görmek istiyor. Çok önemli bir şey söyleyecekmiş, dedi. Aylin burun kıvırdı. Fakir bir adamın bana söyleyeceği önemli ne olabilir? Evinize de pis kokudan girilmez herhalde, dedi. Birkaç dakika sonra Bedriye ağlayarak tekrar geldi. Babamın size söyleyecekleri gerçekten önemliymiş. Babanız ölmeden önce altınlarını bir yere gömmüş. Gömdüğü yeri de yalnız babam biliyormuş. Siz büyümeden önce de altınlardan söz etmemesi gerekiyormuş. Şimdi ise ölmek üzere olduğu için size altınların yerini söyleyecekmiş. Acele edin, dedi. Bu sözleri duyan Aylin, Bedriyelerin fakir evine doğru koşmaya başladı. Ama çok geç kalmışlardı. Zavallı adam ruhunu teslim etmişti. Aylin kendine çok kızdı. Yaptığına pişman oldu. Bu kendini beğenmiş kızın kaybettiği şey sadece altınlar mıdır dersiniz? Hayır. Şayet o bu kötü huydan vazgeçmezse altınları kaybettiği gibi cenneti de kaybeder. Bakınız Peygamber Efendimiz böyleleri için ne buyurmuştur? Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Müslim, İman 147.